Evet arkadaşlar merhaba. Bu hafta özel bir konuğumuz var. Haftanın büyük maçlarını Fotomaç Gazetesi yazarı, A-Spor yorumcusu Serkan Korkmaz abimizle yorumlayacağız. Serkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Öner.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyidir. Yani her gün dolu dolu geçiyor işte, görüyorsun. Sürekli maç var. Onları takipteyiz.
Evet.
Bir yandan işler güçler, aile. Yani yoğun geçiyor pandemiye rağmen. Biraz da kafamız dağılıyor tabii.
Yani ilkten bu 21 takımlı şeye birazcık önyargılı bakmıştık ama izlemesi keyifli oluyor sanki böyle <laughs> 3 günde bir maç. Onunla ilgili ne düşünüyorsun abi?
Evet, yani zaten futbol tabakasının kaymak bölümü Süper Lig. İyi paralar kazanıyorlar. Teknik adamlarından futbolcularına kadar, profesyoneller, hakemler, yöneticiler de iş hayatlarında ve özel hayatlarında çok olumlu şekilde kullanıyorlar bu yöneticilik olgusunu. Oynasınlar. İyi oluyor. Yani pandemide kendimizi normal hissediyoruz. Bizler sıcak evimizde oturmuş, hatta sokağa çıkma yasağına denk gelen saatlerde, günlerde futbol heyecanıyla kendimizi normal hissediyoruz. Birbirimize bağlı hissediyoruz. Dijital yayınlarla, ana akım yayınlarıyla, yazılı, görsel bu paylaşımlarla da birbirimize destek oluyoruz aslında bir yandan bakarsan. Zor, yani zor günler, tüm gezegen için zor.
Evet abi doğru söylüyorsun. O zaman abi hemen bu haftanın maçlarıyla başlayalım. Tabii kanalda pozitif ayrımcılığımız Trabzonspor. O yüzden en son Kasımpaşa Trabzonspor maçı, hatta belki biraz öncesi Fenerbahçe maçı sonrası Trabzonspor'un psikolojik durumunu da belki birazcık konuşmak istersin. Abdullah Avcı dönemi Trabzonspor için ve ligin geri kalanı için de Kasımpaşa maçıyla bağlarsak ne düşünüyorsun? Daha yukarıları zorlama imkanı var mı Trabzonspor'un?
Var tabii, daha ligin bitimine bir hayli süre ve maç haftası olduğunu dikkate alırsak Trabzonspor'un ciddi bir şansa sahip olduğunu düşünüyorum. Ligin derli toplu takım oynayan, derli toplu futbol oynayan takımlarından birisi. Aynı zamanda da bazı açılardan ders niteliğinde tezahürler sergileyen önemli bir performansı. Çok da ilginç bir kimyası var. Bir yanda Nwakaeme gibi, Ekuban gibi, Bakasetas gibi özel oyuncular. Bir yanda tabiri caizse mazur görsün o futbolcu arkadaşlar, her takımda olan düz futbolcularla bu seyircisiz ortamda, ambiyansı son derece zor ortamda 21 takımlı birlikte bence şu ana kadar iyi giden bir Trabzonspor var. Çok kötü bir başlangıç yaptı Bordo Mavililer. Sezon başında düşünülüyordu aslında yönetim kurulundaki bazı isimler tarafından Abdullah Avcı. O gün o karar cesaretle alınabilseydi şu anda belki de Süper Lig'de lider bir Trabzonspor performansı izliyor olacaktık. Yine de Abdullah Avcı'nın kasket söylemiyle yakalanan sinerji, ardı ardına gelen galibiyetlerle oluşan galibiyet zinciri çok önemli bir performanstı ve Trabzonspor'u bir potaya soktu. Fenerbahçe mağlubiyeti açıkçası benim için biraz şaşırtıcı oldu. Çünkü ben o karşılaşmada Trabzonspor'un yenilmesine neredeyse hiç ihtimal vermiyordum. Cesaretle de maç öncesinde ki çok zor yorum ve tahmin yapılan bir süreçtir biz profesyoneller için maç önü tahminde bulunmak. Genelde iyi olan kazansın, 3 ihtimalli maç falan denir büyük karşılaşmalara. Ben hani Trabzonspor'un da çok zor gol yemesini dikkate alarak Fenerbahçe'nin de neredeyse son 4-5 haftalık döneminde o maç öncesinde mucizevi goller attığına dikkat çekerek maçın golsüz başlayan maçın golsüz devam edeceğini ve büyük bir ihtimalle de golsüz sona ereceğini söylüyordum. Eğer bir gol olursa da bunu kuvvetle muhtemel Trabzon'dan bekliyorum demiştim. Hatta genelde temkinli geçecek bir maç ve birbirine yakın iki ekolden teknik adam ve bir tık galibiyete Trabzonspor daha yakın demiştim. Yenilmesine hiç ihtimal vermiyordum. Maç başlar başlamaz o bir tıklık farkı Fenerbahçe bence ezber bozan bir iki hareketle, can havliyle Erol Bulut'un doğru seçimleriyle, oyuncu seçimleri ve taktiğiyle bir anda ele geçirdi o bir tıklık hakimiyeti ve bunu maç boyunca da sürdürdü doğrusunu söylemek gerekirse. Yani maçın başından sonuna kadar bakıldığında Fenerbahçe'nin daha derli toplu olduğunu rakibine göre, ne yapmak istediğini daha çok ortaya koyan ve bunu gerçekleştiren taraf olduğunu hep beraber gördük. Açık konuşmak gerekirse ben son derece formsuz bir Mesut ki geçmiş olsun, ciddi bir sakatlığı var. Bir ay sahalardan uzak kalacak. Son derece ciddi bir uyum sürecinin içinde olan bir Sosa'lı Fenerbahçe orta sahası karşısında daha iyi bir Bakasetas, Flavio ve Berat performansı beklerdim. Temelde Trabzonspor'un o maçta yaşadığı sıkıntının Berat'tan kaynaklandığı kanaatindeyim. Hatta bu Kasımpaşa maçının ilk yarısında da çok dikkat çekiciydi.
Çok kötü.
Muhtemelen Berat'ta sonrasındaki toparlanma da dikkat çekiciydi yalnız ikinci yarıda Öner.
İkinci yarı.
Demek ki Berat'ta mental bir destek ihtiyacı var. Bilemiyoruz. Biz de insanız. Onlar da insan. Evde mi? Yoksa atıyorum finansal mı? Yani belki çocuğun dikkatini dağıtan, gerçekten bir şey bilerek söylemiyorum, başka bir problemi var. Ya da belki de hani o Bir yorgunluk yaşıyor. Birikmiş yorgunluk denir İngilizce karşılığı olarak, İngilizce'deki karşılığı olarak o tabire sporcularda birikmiş yorgunluk denir. Ama Kasımpaşa maçının ikinci yarısında toparlandı ve hatta normal standartlarına yaklaştı. Ve bence o önemli galibiyette ciddi başroldeydi. Ne olursa olsun Trabzonspor'un çok başarılı bir devre arası transfer yaptığını, çok doğru bir teknik adamla yola devam ettiğini kabul etmek ve her daim de zirveye aday olduğunu görmek lazım. Kasımpaşa maçı neredeyse bir milat maçtır. Biliyorsun spor böyle. Ardı ardına gelen maç silsilelerinde galibiyet serileri bir mağlubiyetle sekteye uğradığında bir anda moraller bozuluverir. Fenerbahçe maçının hemen arkasından kazanılan Kasımpaşa maçı, ki Kasımpaşa iyi bir takım ve bence onların da temel problemi kondisyondu. Bir kez daha Abdullah Avcı'nın aynı zamanda çok iyi bir antrenör olduğunu gördük. Çünkü ayakta kalan Trabzonspor fizik güçle de Kasımpaşa'yı dakikalar ilerledikçe ezdi ve galibiyete ulaştı. İnanılmaz goller kaçırdılar. Özellikle Nwakaeme'nin kaçırdığı gol sanıyorum bu sezonun en bomba pozisyonlarından birisiydi.
<laughs> Onu tweet'te attın, evet gördüm abi. Hakikaten enteresan.
En bomba pozisyon. Ama buna dünkü Podolski'nin son dakikada sağ ayağıyla kaçırdığı golü de eklemek lazım. Hemen sonrasında onun da cereyan etmesi enteresandı. Ben Trabzonspor'un yarışta olacağını düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor ne yaptığını bilen, hikayesi olan ve bu hikayesini de saha dışı faktörlerle, örneğin kasket hikayesiyle iyice destekleyen, taraftarının saygısını kazanmış, futbol kamuoyunun saygısını kazanmış bir takım konumunda. Ben çıkışın devam edeceğini, Kasımpaşa maçıyla beraber yeni bir galibiyet serisinin başladığını zannediyorum.
Abi çok teşekkür ediyoruz. Çok faydalı bir yayın oldu açıkçası. Bundan sonra yine müsait zamanın olursa kanala seni konuk almak isteriz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de çok keyif aldım. İlgiyle izliyorum, takip ediyorum. Bizi izleyenler hala abone olmadıysa da senin kanalına abone olsunlar. Burada daha sık buluşuruz.
Çok sağ ol abi.
Oldu. Görüşmek üzere.
Eyvallah abi, çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.